Selam arkadaşlar. Bu hafta böyle bir yerdeyiz. Gördüğünüz gibi burada bir su kuyusu var. Burası el yapımı yapay bir su kuyusu. Yaklaşık derinliğini ölçtüğümüzde 7-8 metreyi buluyor. İçine bir de molozla düştüğünü hesaba katarsak rahat bir 10 metre derinliğinde olduğunu tahmin ediyorum. Burasını yıllar önce keşfetmiştim. Burada bir efsane söz konusu. Bir efe ile bir eşkıya arasında geçen bir olay. Bu olay. Bundan yaklaşık 100 yıl önce burada bir olay oluyor. Normalde buraya yakın bir yerden kervan yolu geçiyor arkadaşlar. Tabi o dönemin eşkıyaları kervanların önünü kesiyor. Araç istiyorlar falan işte o şekilde. Ama eşkıyaların da önünü kesen birileri var. Onlar da efeler. O dönemde bundan bir 100 yıl önce o dönemde yaşayan burada meşhur bir efe varmış. O efe de bu eşkıyaların önünü kesip araç alıyormuş eşkıyalardan. Aynı yine bugün buradan bir eşkıya geçiyor.
Bu sefer katırlarıyla, bayağı çok katırı varmış galiba. Bir üstlerinde bir de yükleriyle kervan yolundan geçerken eşkıyayı durduruyor Efe. Tabii Efe durdururken şöyle durduruyor. Bir yere mevzi alıyor kendisi Efe. Mevzi alıyor. Aşağı tarafta vadinin aşağısından geçen eşkıyaya ateş ediyor. Uyarıyor yani. Dur diye. Tabii eşkıya da o zaman duruyor. Uzaktan sesleniyor. Diyor ki işte bir kese altın bırak ağaca ve yoluna devam et diye. Tabii eşkıya da bunu kabul etmiyor. Karşılık veriyor. Silahla ateş ediyor Efe'ye. Tabii karşılık verince ortada bir çatışma çıkıyor. Birkaç tane daha yani eşkıyanın daha birkaç ekibi daha varmış galiba. O şekilde karşılık veriyor. Büyük bir çatışma meydana geliyor. Efe ama bunların birçoğunu öldürüyor. En son diğer işte eşkıyaların başı, lideri katırları alıp bu vadinin içine giriyor. Benim tahminim. Yani sözü geçen yer burası benim tahminime göre. Efe o arada tabii eşkıyayı takip edemiyor. Katırlarla vadinin içine giren eşkıya belli bir süre sonra katırları boş çıkıyor bu vadiden. Tekrar önünü kesiyor Efe bunun, eşkıyanın önünü kesiyor ve işkence yapmaya başlıyor. Yani diyor nereye götürdün katırları diyor. İşte paralar nerede falan filan derken eşkıya söylemiyor. Tabii o sırada işkence yaparak eşkıyanın bir gözünü çıkarıyor. O sırada. Eşkıya da tekrar söylemeyeceğim diye inat ediyor. Ondan sonra ikinci gözünü de çıkarıyor. Bu sefer diyor artık istesen de söylemem diyor. Bu diyor sır olarak kalacak diyor bu olay diyor. Ama diyor ilk giren katır diyor son çıkar diyor Efe'ye. Tabii bu muhabbetler böyle olunca bu çatışmalar filan devam ederken bunları uzaktan izleyen bir çoban bir çocuk varmış. Genç bir çocuk böyle. Bunun tabii kayanın arkasına saklanıyor ve bu olay, yaşanan olayların hepsini görüyor. Bizzat şahit oluyor. O çocuk tabii bu olayları görünce oradan uzaklaşıyor. Ve bunu köydekilere anlatıyor. Yetişkinlere, herkese anlatıyor bu olayı. Herkes tabii o dönemler Efe hala bu bölgelerde gezdiği için kimse cesaret edip gelemiyor bu bölgelere. Ve bu olay dilden dile böyle efsaneleşip bize kadar geliyor arkadaşlar. Ben de bu olayın peşine düştüm. Bu aranılan vadiyi buldum. Çünkü hemen hemen bir yıl boyunca ben bu vadiyi aramıştım. Burada yaklaşık 2014-2015 yıllarında gelip bu bölgede araştırma yapmıştım. Ve burayı buldum. Buraya işte o dönemler fazla bir donanım olmadığı için fazla detaylı bir araştırma da yapamadım. Yalnız işte o dönemlerden bugüne çok şeyler değişmiş bu bölgede. Mesela işte şurada bu ağaç vardı, ağaç kurumuş. Sonra burada bir heyelan gerçekleşmiş.
Böyle. Burası yaklaşık 20-30 metre aşağıdaydı. Bu heyelanın olduğu yer. Buradan aşağı, yani burası böyle doluydu aşağı doğru, yani boşluk vardı. Yukarı tırmanıyorduk yani. Ama burası şu anda dere tabanıyla aynı seviyeye gelmiş. Heyelan kaydığı için. Maalesef burası dolmuş. Yani burası daha önceki tarihlerde, daha eski dönemlerde buraya set yapılmış arkadaşlar. Harçla bakın bu taşlar tamamen, burası Horasan harcıyla böyle büyük bir baraj benti gibi bent yapılmış bu bölgeye. Yani insan ile yapılan bir yer aslında burası. Tabii o eşkıya muhabbetleri daha sonradan olan olaylar. Bu olay daha eski bir olay aslında. Şöyle geçeyim. Bu olay düşün yani bir 5-6 yılda bu hale geliyor burası. Yani müthiş bir değişme olmuş burada 5-6 yıl içinde. Ama yaklaşık 100 yıl önce buralarda, bu bölgelerde kervan yolları, insanların işte geçeceği patikalar, tabii heyelanla zamanla her şey yok olmuş bölgede. Ki 5-6 yıl içinde bu kadar olduysa 100 yıl içinde neler olur kim bilir yani. Benim en çok zaten merak ettiğim, benim soru işaretlerinden birisi de bu bölge. Arkadaşlar bu set buraya doğal yapay bir set yapılmış. Ve bu su burada tutulmuş. Bu tabii hangi dönem yapıldığını bilmiyoruz. Bilmiyorum yani. Şelale kış deresi burası arkadaşlar. Kışın bu su akıyor. Burası çok derindi zaten. Dere tabanı çok aşırı, aşırı derindi. Yani aşağı hemen hemen böyle 50 metre diyorum size. Yani aşağı böyle derin gidiyordu. Burası acayip dolmuş heyelanlarla. Bu suyu burada tutmuş o insanlar. Buranın derinliği köylüler tarafından 20-30 metre diye söyleniyordu o zamanlar. Tabi yukarıdan da hep sürekli moloz falan düştüğü için çukuru da doldurmuş. Benim tahminim 10 metre falan var ama ben ölçmüştüm işte 2015-2016'da, o yıllarda. Buranın derinliği işte 6-7 metreydi o zamanlar. Yani her geçen gün burası dolduğu için bakın böyle yuvarlak bir yapıya sahip. Yapay olduğu buradan belli zaten. Taşlar da sıralı. Yani örme taşlarla burası böyle bir set yapılmış. Çok eskilerden bahsediyorum tabii. Bu olay çok eski zamanlarda olan olaylar. Artık belki Roma döneminden de olabilir. Daha da eski olabilir. Su amaçlı, suyu burada tutma amaçlı yapılan bir sarnıç. Yani bir nevi bir sarnıç burası. Vadinin sonu zaten burası. Şelale. Vadinin sonu. Vadi gelip buraya dayanıyor. Yani bu yapılmadan önce büyük bir şelalemiş bu. Yani yaklaşık işte 45-50 metre yüksekliğinde bir şelalemiş burası. Benim tahminime göre. Önünü kapatınca bunlar set yapıp böylece Yapay bir havuz. Tabii şu anda doğal bir havuz gibi görünüyor. Şimdi ben ekipman getirdim arkadaşlar. Ekipmanlarım uzun bir boru ayarladım. İşte kameramı bu borunun uzun ucuna takıp aydınlatma lambasına takıp suyun altından görüntü alacağım. Gerçekten karanlık suyun altı. Bir de çok yağmurlar gelmeden bu su bayağı bir zaman sonra artık rengi de değişmiş, artık böyle kararmış suyun altı. İşte bakalım, merak ediyoruz suyun altında neler var. Hep beraber göreceğiz sizinle beraber.
Yani burada eğer o eşkıya buraya katırlar dolusu kıl çuvalları, içi altın, para ya da işte değerli eşya dolu kıl çuvalları buraya getirip attıysa arkadaşlar, onlar hala burada büyük ihtimal. Çünkü demin anlattığım gibi yukarıdan gelen molozlar, bu kaya parçaları suyun içine de düşmüş. Buranın derinliği işte 30 metreden 7-8 metrelere düşmüş. Bu şekilde toprağın altında kaldı. Yani molozun altında kaldı onlar büyük ihtimal. Tek yani burada bir değerli bir şey varsa onlar molozun altında. Tahminim benim bu. Buranın tabi öyle suya dalarak alınacak, çıkarılacak bir şeyler değil. Tahminim yani 10 metre, 15 metre bir dolgudan bahsediyorum. Ve 10 metre, 15 metre bir moloz dolgusundan bahsediyorum. Bayağı derin bir yer yani.